Hepinize merhaba arkadaşlar, İki Yoldaş kanalına ben Efekan.
Mustafa.
Bugün sizlerle birlikte C S değil Rocket League çekiyoruz. Başlayalım bakalım kardeşim. Mustik iste ne isteyeceksen. Mustik like iste.
Arkadaşlar.
Abone olsunlar.
Lütfen. Evet, ol olmaz lazım.
Hangisine gelelim? iki ve iki, dört ve dört e, şey mi? Boklu futbol mu?
Kanka bence biz e, önce bir üç ve üç atalım veya dört ve dört.
dört ve dört atalım ya. Arkadaşlar e, C S videosu çekemedik. Neden? E, çünkü arkadaşlar bazı nedenlerden dolayı ben C S'yi silmek zorunda kaldım. Silmek zorunda değil, baya baya sildim yani arkadaşlar C S'yi. O yüzden C S videosu gelmiyor. Artık farklı farklı oyun videoları çekeceğiz. Valla C S videosu istiyorsanız da hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yani maalesef C S videosu çekemeyeceğiz. Yani ona göre farklı farklı oyunlar, seriler, R D R'lerin serisini çekmeyi düşünüyorum. Yani farklı farklı seriler çekeceğiz arkadaşlar. Yani siz de beğenirseniz tabii. Eh, hadi bakalım oyunun başlamasını bekleyeceğiz. Yanımızda biri var.
on dokuz.
Sesini kapattı şu anda. Alper sesini açabilir misin kanka bir? Konuş Alper, bir şey iste, abone olsunlar.
Mustik dedi zaten.
Tamam, tamam kapat sesini. Evet arkadaşlar maçımız başladı. Bu arada oyunu biz dün indirdik Mustafa ile beraber.
Çok da güzel bulduk.
Canımız sıkıldı, oynayacak oyun yoktu. Biz de dedik Rocket League'nin videosunu çekelim. Bayağıdır video atamıyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bazı nedenler.
Evet bazı nedenlerden dolayı. Kanka gol! Vallahi gol!
Gol be.
Mustafa attı. Bravo lan kanka. Arkadaşlar şey Mustafa'nın adı niye? I C N I C Y N C bir. Çünkü e, Mustafa'nın Steam hesabından oynamıyor şu anda bizim. Epic, Epic Games'ten oynuyoruz. O yüzden ismi şey e, I C N Y C bir. Neden I? Çünkü e, canı öyle istemiş. Değil mi kanka? Yusuf sen ne istiyorsun oğlum?
Oba. Ya.
Kanka dur, gole gidiyoruz, gole gidiyoruz.
Hadi atarsın, atarsın be.
Lan mavi mavi takımmışız lan, doğru dur. Takımları karıştırıyorum ara sıra. Arkadaşlar işte, arkadaşlar bu arada ben size şey söyleyeceğim. Discord kanalımız açıldı, grubumuz. Ee, açıklamanın linkini bırakacağım. Gelmeyi sakın sakın unutmayın. Bu önünden çekecek mi kardeşim? Bir şey anlatıyoruz adamlara şurada. Gol yazdık. Dur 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 dur, gol yemeyek. Tamam. Arkadaşlar Discord kanalımız açıldı. Aşağıya linkini bırakacağım. Ee, sohbet falan ederiz. Ee, sohbet falan ederiz. İşte Gerek yok. Bir şeyler yaparız işte arkadaşlar yani şey. Açtık Discord şeyini. Bayağı önceden açtık biz aslında bu şeyi, Discord kanalını. Bayağıdır video atamadığımız için e, söyleyemiyoruz. E, açıklamaya linkini bırakacağım dediğim gibi katılmayı sakın ama sakın unutmayın.
Evet, yani
Bayağı yani emek harcadık Discord şeyini. Oğlum dur lan gole. Gitmesinler gole. Gitti kaledeyim ben kanka. Gerçek hayat finalleri. Mystic senin mevkin gerçekte defanstı kanka. Adam bize aşıtma attı. Ben turuncu takım olmak istiyorum ya. Kalkla önümden. Topu odaklanmak. Dur dur dur. Lan nitro topladım. Kurtardık lan. Kim kurtardı bilmiyorum ama kim kurtardıysa çok iyi kurtardı.
bir tane kale kurtardı, ben uzaklaştırdım.
Tamam. Kanka. Uçarım yürüyeyim. Dur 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 benim güçlü almam lazım orada. Oğlum bak şu Yamaha var ya, öldürmek lazım ya. Al işte adamlar gole gidiyor. Dur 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 kaç önümden. Kırmızı şortlu. Arkadaşlar kusura bakmayın, boğazım biraz ağrıyor. O yüzden ee, şey fazla bağıramıyorum. Yani sesim çıktığı kadar konuşmaya çalışıyorum. Ama yani konuşuyorum.
Uzaklaş.
Ya gole gidiyordum ya. Uçursaydım var kafa atsaydım kesin goldü. Dur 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 dur. Bunu ben de alabilir miyim? Hadi lan. Gol mü? Dur dur. Topu odaklanalım. Topu uzaklaştırdım. Oh, gol lan. Oğlum sen nesin Mystic böyle ya? İki golle iki sana attım lan. Bravo kanka. O da aslında izle. Büyük etmiş. Kardeşim benim ya.
Ben değil.
Kardeşim benim ya. Arkadaşlar biz bu arada eee Mystic'le kuzen falan değiliz yani.
Arkadaşlar daha fazla video için
Öyle aklınıza bir şey geçmesin. Ama gol.
ama size öyle.
Aklınızdan öyle bir şey geçmesin. Ama arkadaşız yani, can dostu gibi bir şeyiz. Ara sıra böyle kuzen, dadaş, farklı farklı şeylerle konuşabiliyoruz kendimize. Mal falan dediğimiz oluyor birbirimize.
Arkadaşlar bugün bizim... Oo bravo lan. Ben asist yapmışım kanka. İyi. Bak nasıl yapmışım lan ben onu.
O top yandan gitseydi, o top yandan gitseydi turbo açıp vuracaktım o topa.
Bayağı iyi yapmış adam kanka.
Gelmişim de. Arkadaşlar daha fazla video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar artık düzenli olarak salı günleri e, video atmayı düşünüyoruz. E, salı ve ikinci günde bir tane daha günde video çekmeyi düşünebiliriz arkadaşlar. Perşembe olabilir o gün. Bakacağız bakalım e, arkadaşlar durumlara göre. Küfür yemiyoruz şu an az. Durumlara göre arkadaşlar Perşembe ve salı günü e, videolar gelebilir. Tek bir gün de video gelebilir arkadaşlar. E, Perşembe günü de video gelir sadece. Koy lan onu Mustafa, vur lan.
Eee, vurmuştum da adam kurtardı.
otuz bir saniye kala gol atmalarına izin vermeyecektim kanka. otuz saniye kaldı. Dur dur şu nitroyu aldım. Dur geliyorum. Fazla nitro basmayacağım kanka. Nitro çok az geliyor. Ah be. Top nerede, top nerede? Allah'tan ayda yılda bir kullanacaktık nitroyu.
Ne kadar tüketiyorum.
Kazandık! Alkış. Bravo bize. Tamam. Oh yeah. Bakalım hadi sekizinci level, hadi sekizinci level. Ay ucunda ucunda kanka. Bir, bir el daha kazanmamız lazım değil mi? Ne geldi bana dur bakalım. Ee, bir el daha atalım mı kanka?
Atalım. Ama önce bir dakikaya bakalım.
Oğlum var da baya var.
İyi.
Ara arabayı değiştirmeyi düşünüyorum kanka ben ya.
Girelim bir daha.
Eski arabamı geri mi alsam?
Tamam.
Cüceyi mi alsam? Yoksa o bizim e, seninkinden mi alsam? Hangisini alayım?
Kanka benimki daha hoşuna gittiyse benimkinden al bence.
Ben cüceyi seviyorum kanka ya.
Tamam cüceyi al o zaman. Cüceyi.
Dur o zaman dur.
Arkadaşlar cüce dediğimize bakmayın. Ee, kendisi büyüktür.
Aynen. Kendisi benim oğlum olur. Kaç kaç? Kaç ve kaç?
Bence bu sefer boklu futbol oynayalım.
Tam boklu futbol. Arkadaşlar biz Amerikan futboluna boklu futbol diyoruz. <laughs> Bu ne? Oo arabaya gel be. Onu istiyorum ben. Mustik bana bunu alıversene.
Alır, alırız.
Tamam kanka. Bu ne? Oo bak bu da güzelmiş. Şu tekerler yok be. Bana acilen yeni araba lazım ya. Böyle güzel, güzel mi güzel, tatlı mı tatlı, sempatik mi sempatik. Sempatik. Ha, bir şey geldi aklıma. Kanka bana boya ya da bir şey, bir şey geldi.
Amin de maç hazırlanacak şimdi. A amin.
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 İşe yaramadı.
Oo, işe yaradı.
Ay.
Kanka bana şey nos gelmiş.
Arkadaşlar bu konuyu e,
Boklu futbola giriyoruz. Kaç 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 şimdi?
arkadaşlar bunu bunu bizi izleyenler bilir bu amin kelimesini.
Amin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bunu on defa falan söyleyin zaten. Videoyu, videoları izliyorsunuz ama arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Sizde böyle bir şey var galiba. Kanka boklu futbol adamlara yapıştı. Futbol adamlara yapıştı. Ben alayım kanka, onu alamadım. Biz mavi miyiz? Mavi mavi.
Evet.
Koş lan. Lan uç lan. Hayır ya. Abi ben patladım kanka.
Hadi gir.
Gol. Bravo lan.
Oo.
Mustafa dün böyle goller atamıyordun. Sana ne oldu?
Kanka adam vallahi bilmiyorum, bana bir şeyler oldu. Bak tam arkadan geliyorum.
Hmm. Boklu futbolu Mustik kaleleri ağlara götürüyor. Mustik kaptı. Kenarlardan geldi. Sadece beni takip et. Lan o da gol. O da gol.
Adamın atlayışına bak.
O da gol.
Adamın atlayışını gördün mü?
Ha.
Bizim adamın.
Mevlana gibi.
Ee,
Bayağı iyi attı lan.
Magaliç Pepe. Magaliç Pepe adamın ismi. Pepe.
Portekiz'de olan. Kanka top bana yapıştı. Top benden gitmiş.
Of.
O topu ben bir alabilirsem kanka gol. on sıfır yapmışız lan kanka.
Ya.
Arkadaşlar boklu futbolun böyle bir şeyi var. Adamlar on oldu. Harika. Alamam. İyi gol attı. Bizim adam atmış golü ya.
Bizim
Top bana bir geldi. Musik sende mi? Değil, gel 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 gel. Kenarlardan gel. Sen de gel. At bana golü. Musik topu ver bana. Uçuracağım. Top nerede bu oğlum?
Pepe ver Pepe Pepe. Pepe.
Pepe ölme Pepe. Dostluğumuz var, kardeşliğimiz var Pepe. Ölme Pepe. Adam patladı ama gol yedik.
Ananı adam nasıl atladı lan bana. Kanka o da, o da gol. O da gol, evet o da gol. Atamadı. Hoppa, bravo lan. Aferin lan takımı. Boklu futbolda Mustafa Talat Şancı patladı. Çok çok çok. Hadi lan. Pepe ölme Pepe. Dostluğumuz varmış, kardeşliğimiz var Pepe. Oğlum bu Pepe bizden mi, kimden bu ya?
Bizden kanka o Pepe.
Ağzına sıçtım adam. Oğlum bunlar niye benden top alıyor bizimkiler? Kendileri gol atacaklar aklı sıra.
Alabiliyor mu?
Atamayacaklar da.
O gol giremez, o gol giremez.
Kanka o gol girmesi imkansız. Gol kanka.
Kanka ne demiştin az önce?
Ben senin ağzına sıçayım. Sen bir daha konuşma.
Oğlum ne dedim ben? Çok eğlenceli lan.
Hadi o top bana bir gelsin. Kimde o top?
Bana gel. Bana gel.
Gel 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 gel.
Bak kapıyor kapıyor oğlum bak bu. Kendi arkadaşından topu kapabiliyorsun kanka.
Oo. Hadi lan hadi. Tutup bana ver bana. Oğlum bizimkiler ayı gibi, davar gibi. Benim araba çok sıkıcı. Ben arabamı değiştirmeye karar verdim. Ben bundan sonra Suzu'yu almayacağım kanka. Suzu'yu artık Allah'ına kavuştu kanka.
Karşıda birisinin Türk bayrağı var.
O da gol kanka. Olamaz lan, bravo lan Pepe. Pepe ölme Pepe. Dostluğumuz var. Ben attım. Aa, bana neydi ya? Oo!
Bizim atlayacağım.
<laughs> Kur'an taklidi yapıyoruz kanka. Kanka o da gol. O Gerizekalının önüne gideni. Hayır ya. Muhsin beynini kanka. Beynin var mı? Beynin beynin. Muhsin galiba yok kanka.
Of.
Senin de oyun sesini ya. Ağzını kanka ya. Hadi sen de o top. Sen de sen de. Gel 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 kenardan gel.
Of. Aa. Sen o topu.
Gol! Vallahi gol attım be.
Adam kendi kalesine attı.
Su, su.
Adam kendi kalesine attı. Adam kendi kalesine attı.
Kanka benim yakalayışı kesiyor mu lan?
He.
Bak bizim adamlar top benden alması.
Ama makas yok kanka. Kesici makas yok.
Ben oradan atarken onu aldı. Gol bana sayılır. Baba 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 baba. Adamlar artık korkuyor. Hayır. Hayır ya. Sen de mi top?
yirmi yirmi. Eyvah. Sen o.
Gol, gol, gol be, gol be, gol be. Kolları sıvamaz. Bana X P ver, ben kolları sıvamazsın. Sıvadım kanka kollarını. Çok iyi attım lan. Ben galiba kanka grup olmamalıyım ya. Top bende mi ya? Dur ortadayım. O topa yapışalım ya. Kanka bir dalıyorlar. Bir dalışları var. Görmen lazım kanka. Aa bak şu adamı tut lan.
Evet kanka.
O da gol kanka. Atamadı mal. Malın önünde gidenisin sen. Musti koş. Musti koş gel gel. At onu kanka.
O.
Bravo. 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 Manzana. Çok iyi attın lan kanka. Bravo kanka. Tebrik ederim. Arkadaşlar e, isterseniz Musti'de bir ve bir de atabilir.
Işıklanma ne?
Kapışabilir. Kanka gol girmesin imkansız. Kazandık. Harbiden bitti tamam.
Oh be, havada havada.
Alkış. Bravo. Hadi lan sekizinci level oldum. Hadi dokuza. Ha, tamam. Bu ne lan? Flamingo. Fila, Flamingo. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.